Son 13 yılın ihaleleri var. Kim ne kadar ihale almış? Milletvekili Ali Mahir Başarır, mülkiyet hakkıma hakaret. Kitap. Okumalıyız. Buraya gelmeden önce bir kütüphane daha açtık Bornova'da. Teşekkür ediyorum. Bornova'da, Edremit'te, Burhaniye'de ve Türkiye'nin birçok yerinde çok güzel yazarlarla buluştuk.
Vekilim, ben önce lazım benim, özür dilerim.
Tabii ki.
Ölçer gibi santim santim nasıl yanaşır ruh ikizine? Hadi canım sen de. Sevdin mi iki kişi? Başta Mustafa İduğ başta olmak üzere gerçekten yürekten teşekkür ediyoruz. Benim Okan Yüksel
Sıcak bir sohbet olsun istiyorum. Yaklaşık 45 dakika kadar zamanımız var. Ama bunun 30 dakikasını vermemiz mümkün değil. Tabii şunu söyleyebiliriz. Peki öyleyse nasıl imza attınız? Biz yapmaya çalışıyoruz. Ve bunu yaparken de ortak birleştiğimiz
Da yapıyorsunuz. Onları da izliyorum.
Cumhuriyet'te zaman zaman değil Gülden Hanım, cumartesi günü. Çok teşekkür ederim Gülden Hanım. Ayrıca sizin şahsınızda şunu söylemek
Efendim, 3. yılımız belediye başkanlığında kitap fuarı olarak da 3. yılı. Pandemi olmasına rağmen 3. kitap günlerini yapmaya çalıştık. Açık alanda pandemi de olsa yaptık. Sebebi daha çok insanın kitap okumasına destek olmak.
Hazinenin olan, Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları, devletin olan bir yeri sana 3-5 kuruşa